İlk dinleyicimiz. Ben dedi senelerdir dedi kız kardeşimle konuşmuyorum. Konuşum onunla konuşuyor. Serpinde kimya bozuluyor. Ya yani bu ölçüyü herkes kendisi tutturması lazım. Talimatla veya da şunu şöyle yap, bunu böyle yap demek suretiyle bu olmaz. Bunun e, tek sebebi her iki tarafın da aynı şekilde dinin iyi bir kaynaklanan bir hasedir. Bir yıllardır Mesela e, diyoruz ki e, tam İmdat İslam ahlakı Ondan sonra faydalı bilgiler, herkese lazım olan iman kitabı habere söylüyoruz. İyi de mesela diyor ki 35 senedir ben dinliyorum. İyi dinliyorsun da e, çocuğun şimdi Kur'an tercümesi okuyor. Eğer o çocuk tam iman Saad'de bildiği kitabını veyahut da faydalı bilgiler kitabını başlangıçta evde olup da onu okutursaydı okusaydı bu çocuk bu noktaya gelmezdi. Bu çocuk bu noktaya gelmezdi. Ve 15 sene, 20 senedir de aynı şekilde küstürmazdın. İslam ahlak kitabını okuyan bir kimse bu daran ne demek olduğunu anlar ve ondan sonra e, zaruret kadar görüşür. Diğer e, onun moralini bozacak veya şey yapacak işlere girmez, sözlere girmez. Ziyaretini yaparça çeker gider. Kapatırdı. Bu talimat olacak bir şey değil. Ondan sonra da yavukluklar meydana gelince e ben şimdi ne yapacağım? basından düzelmedin ki ya başından tam düzelmiş olsaydın bu yamukların hiçbirisi meydana gelmezdi. Şimdi ne yapması gerekir? Bir kere e, ben moralim bozuluyor hani şey arar gibi oluyor biraz. E, bana ruhsat verin. Dini sahip biz değiliz. Biz kitapta da yazılı olan maddederiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam üç güne kadar izin vermiş. Küstürmüyor. Küstürmeye üç güne kadar izin vermiş. E, üç günden sonra günah yazılmaya devam ediyor. Yani Halep oradaysa, arşın burada. Kitaplarda bunlar açıkça yazılı. Efendim ben yapamayacağım. Paşa gönlüm bilir. İster yap, ister yapma. Çünkü toprağın altı hep bizi bekliyor. Orada önümüze koyacak. İnanmıyorum. İnanma. İster inan, ister inanma. Paşa gönlün bilir. Tercih sana ait. Hesabını Cenab-ı Hak soracak. Cenab-ı Hak soracak. İster inan, ister inanma. İster yap, ister yapma. Nasıl istersen. Nasıl istersen. Paşa gönlün nasıl istersen. Ama bu senin o paşa gönlünün tercih ettiği şey bir gün önüne konacak merak. Etme. İstesen de istemesen de inansan da inanmasan da çok kimse böyle bağırdı, çağırdı, zulmetti. Makamını kullandı, insanları tahkir etti. Tepeden baktı, zenginliğini kullandı. insanları hakir gördü ama hepsi tepetakla koptu gitti. Yani Musali, ya Musa Aleyhisselam'ın o Karun. Ya Musa şimdi insan okurken şey yapınca hakikaten şey yapacak. Ya hazinesini değil ya. Hazinenin anahtarını kırk katır taşıyordu. E adam o kadar çok zengin olmuş ki. Ev yaptırıyor evin tuğlaları altından. Tamam mı? E, Onun için dillere destan olmuş. Şarkı sözlerine bile girmiş. Karun gibi mal olsa ne eyleyim diye değil mi? Evet. Ne fayda? Ne fayda? Karun gibi mal olsa ne fayda? Bin sene ömrün olsa ne fayda? Nuh Aleyhisselam yaşadı. Vefat etti o da. Adem Aleyhisselam iki bin sene yaşadı. Vefat etti. Burası böyle bir yer. Burası öyle bir yer. Evet ben işte ben ha, ben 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 falan kendi kendini kandırma. Peki ne yapacak bu? Barışacak. Öyle küstürmek yok. Ha, bu da ara edecek. Bu da ara edebilmesin. İstem hala kitabını okuyacak. Ne yaparsan da köpürse de yok başka çaresi bunun. Ee, i̇şte sonra ikinci suali de oğlum dediğine karşı soğudu. E, soğur tabii çünkü şey okumaya başladı. Söyleyiver. Kur'an tercümesi okumaya başladı. Onu yapanlar da aynı şekilde zındıktır. Zaten onlar da aynı şekilde dinden uzaklaşsın diye yapıyor. Dolayısıyla e, kafir olur gider. Kafir olur gider. Efendim işte cariye meselesine takılmış. Bir arkadaşım cariye meselesi e, bu dünyadaki bütün ülkeler savaştığı zaman o savaş hukukuna göre ya ölürsün teslim olursan da erkekten köle yani hepsi köle yani kadını köle. köle. Ya köle olur. ya bunlar değil. artık mal gibi alınır satılır. İnsan hakkında ne insan hakkı be? Hmm. Hangi insan hakkında bahsediyorsun? Hmm. Var mı şimdi zamanımızda? O dünyada aynı şekilde insan hakkı insan hakkı dedikleri falan filan hepsi hikaye. Geç aynı şekilde sen Türkiye'nde bile moda evleri veya da aynı şekilde benzeri şeyler kadınlara hazırlanan tuzaklar. istediği gibi giydiriyor, istediği gibi şey yapıyor. İşte şunu yapıyor, bunu yapıyor. Netice itibariyle cariye hükmünde bunlar hepsi. Yani köle hükmünde. Halen öyle. Kimin kiminle yatıp kalktıkları bile belli değil. Zamanımızda da aynı şekilde, başka şekilde bu devam ediyor. Başka... Adı, adı öyle değil ama başka şekilde. Adı, adı cariye, adı köle değil ama adı. E, şimdi şan şöhret işte senin ismini bilmem nelere yazdıracağız falan filan tamam. Ya e ondan sonra ne oldu? Kadın oldu köle. Neyin? Şöhretin, paranın oldu kölesi. E ondan sonra ondan sonra artık ne ev olur ne bark olur ne evlilik olur ne bilmem ne olur. Yani her türlü kötülük erkeklerin elinde oyuncak olur, zenginlerin elinde oyuncak olur. Öyle değil mi zamanımızda? E kafa sakınmış Tam bir, bir kitabını okusaydı bunda yer yer otururdu. E şimdi böyle oldu da bu nasıl olacak? Öyle kör olacak. Sen kendi kafana göre aynı şekilde hareket edersen, yanlış olmuş şeyler de öğrenirsin. Efendim işte burası takıldı ben dinle soğuyacağım. Paşa gönlüm soğursan soğu arkadaşım ya. Yani ben... orası, takılacak bir konu değil. Yani çok basit bir konu aslında. Ee, o zamanki hukuka göre düşüneceksin yani. Öyle o, bir hukuk var yani. O şartlarda Hı. Yani Hristiyan'ı, bu istemiştim Müslüman'ı. O şey... O, o düzenlenmiş bir şey yani. Mevcut o. İslamiyet bunu yıkmak için geldi. Hadise bundan ibaret. Hadise bundan ibaret. Evet. Efendim işte e, cariye nikah kıymamış onu. Ama kadın zaten mal diye bakıyor ona tamam mı? Mala nikah bakıyor. Cariye ile Müslüman bir kadının arasında ne fark olacak o zaman? Değil mi? Müslüman kadının mi? kıymeti nasıl açığa Kıymet çıkacak? Nasıl olacak? <laughs> Nikahla açığa çıkacak. Efendim... E, Peki ne yapsın bu? Bunlar Müslüman da değildi aynı zamanda. Heh. Ne yapsın peki? E, ee, ona ne yapsın? Eğer söz dinliyorsa tam imdat saatte bir kitabını olsun. Tam imdat saatte bir kitabını. Önce İslam alakını sonra saatte bir kitabını. Ve o Kur'an tercümesini de bıraksın. Hatta imha etsin elinden. Çünkü piyasada e, bu İslamiyet'ten uzaklaştırmak isteyenler farklı farklı. Bir kısmı da tek kaynak Kur'an diye Kur'an tercümesini yaymaya çalışıyor. Onu hizmet zannediyor. Halbuki o Kur'an tercümesini okuyan dinden uzaklaşıp gidiyor. Niye? Çünkü okuyanın anladığını yazdı oraya. Allah Teala'nın kelamındaki muradı anlamadı. Cahil. Belki de aynı şekilde bunu kendisi sapıktı veyahut da birileri aynı şekilde baktı kullanılacak müsait birisi para verdiler sen böyle tercümeler yap dediler ve televizyonlarda falan konuşup duruyor kaynak Kur'an değil kendi kafasına göre hatta ilahiyat profesörlerinde çok öyle sıldık çok öyle hatta bir tanesi televizyonda aynı şekilde konuşup duruyor. konuşturup duruyorlar ve zaten kendi cibiliyetlerine uygun kararlarda çıkartılıyor bunlarda. Allah Teala şerlerden muhafaza buyursun. Onun için de çoluğumuza çocuğumuza İslam Ahlak Kitabı'nın saadeti, Ebedi ve her şeyden önce de biraz da e, faydalı bilgiler kitabının hakikat kitabını yayınladı. Bu kitaplar okunmadı müddetçe. Bu fırtınada, bu rüzgarda bir kimsenin ayakta kalması, dinini koruması, e, dinsizlerden yakayı kurtarabilmesi mümkün olmaz. Eğer imanını kurtarmak istiyorsa, imanını kurtarmak istiyorsa mutlaka bu Saad Tebedi kitabını mutlaka okuması lazım. Aksi halde savrulur gider. Efendim biz zaman zaman bizi de müracaat edemiyor. Efendim hangi e, Kur'an tercümesini tavsiye edersiniz? Yok. Tercüme edeceğimiz hiçbirisi yok. Ve tavsiye de etmeyiz zaten. daha önce mesela zaten tercüme yoktu. Meal var. Efendim bunların kim meal? Meal değil bunlar ki. Piyasadaki meal, değil. Mesela Saad Tebedi diye alınmıştı. Eee e, tefsiri tıbiyan diye. O mehaldir aslında. İki cilttir orijinali Osmanlıcası. Onu Latinceye çevirdiler mi bilmiyorum. E, meal hiç olmazsa teferruatı ne buyurulduğu hakkında bir fikir veriyor. Tercüme kütük, e, kendi kafasına göre hele e, Arapça biliyorum diyor falan. Arapça biliyor da Saadet Veli kitabında anlatırken bir nakil var orada buyuruyor ki e, Kur'an-ı Kerim anlayabiliyor için Kurey, e, Arapçanın Kureyhleşçesini iyi bilmek lazım. Kureyş lehçesindeyim. O lehçede o kelime hangi anlama geliyor? Çünkü o lehçe üzerine nasil olmuştur buyuruluyor. Her lehçe değil, her Arapça bilen de zaten anlamıyor bunu. E, Anlaması da mümkün değil. Dolayısıyla efendim yani hakikaten yayınlamış olduğu o kitapları alıp okumadığı müddetçe bir kimse bu zamanda imanını muhafaza edemez. Peki efendim ikinci bölümde devam edeceğiz. Efendim e, ikinci için tek bir suali vardı. O da bilinç dinleyicimizdeki olduğu gibi Bu kız kardeşiyle Bu da e, babam dedi anneme çok zulmetmiş dedi İşte vefat etmeden önce helallik dinemişler herhalde Gönülsüz helal etmiş Şimdi beddua edip duruyor diyor annem diyor Hatırladıkça beddua ediyor Hatırladıkça beddua ediyor diyor Bu annemin yaptığı uygun Uygun değil Tamam adam zulmetti E şimdi sen başlamışsın zulme be arkadaşım? oyna beddua ediyor Adam sana ne kadar zulmetti? Bir ton. Değil mi? Sen şimdi senelerdir beddua ediyorsun. Senin beddua ettiği iki ton. Ne olacak şimdi? Sen hala haklıyım diyorsun. Ne, ne olacak şimdi? <laughs> Kocan senden alacaklı oldu. E, ee, kitaplarda buyuruyor ki böyle yapmak ahmaklıktır. Böyle yapmak Çünkü Hüseyin Hilmi rahmetullah rahmetullahi aleyh buyuruyorlar. Karışım buyuruyorlar. Çok kimse efendim ben işte hakkımı alacağım, hakkımı alacağım diyor. Yarın mahşer günü mizanın başında hakkımı alacağım. Ama dünya daha bire konuşuyor, daha bire konuşuyor. Onun kıymetini yapıyor, durmadan yapıyor. Ya yani oraya baktığı zaman ya borçlu çıkarsa? Borçlu çıkıyor tabii Oraya gidince borçlu çıkacak. Ne derdinizin zoru? Ne derdinizin zoru? Allah'a havale havalet gitsin. Efendim hayır dua etmeyeceğim. Ya hayır dua ettiğin zaman da kendine ediyorsun. Kendine ediyorsun. Yani ben dua ettiğin zaman şimdi güya haklıydın ya sana zulmettiydi ya şey i̇şte ce e yeri cehennem olsun bilmem ne olsun falan deyip duruyorsun falan. İyi arkadaş sen durmadan aynı şekilde dua ede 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 o şeyi yedin. Bitirdin. Ve eksiye geçtin. Yani alacaklı durumundan borçlu durumuna geçti. Borçlu durumuna geçti. Bunun için de kitaplarda anlatırken buyuruyor ki, mesele haklı naklediyoruz bazı dinleyicilerimiz bazen şey yapmıyor hatta yayına çıkıp hemen arayan dinleyicilerimiz oluyor falan bir seferi doğmuştu işte kardeşindir yakınındır annendir babandır neyse amcandır teyzen, teyzendir sana haksızlık etmişlerdir falan helal etmek karlıdır helal etmek faydalıdır diye çıktık hemen bir telefon dedi sen dedi abim bana neler yaptığını biliyor musun ben ne bileyim sen senin abin neler yaptığını ben nereden bileceğim benim <laughs> çektiğimi sen çeksen Heh. böyle rahat rahat süzüyordu konuşmazdım falan vallahi ben geçmiş gelecek geçmişleri af, e, helal ettim gelecekleri de helal ediyorum çünkü e, bir kere yüzde yüz alacaklı olduğumu nereden biliyorum ben değil mi ya var ya ben diye başlıyor falan. Bir dakika arkadaşım senin benim oradaki sözüm geçerli değil. Orada mutlak adalet terazisi kullanacak. Allah Teala'nın ölçülerine göre hareket edecek. Dünyadaki gibi değil. Efendim avukatımı çağırayım. Yalan şahit getireyim. Ne? Yok bunların hiçbirisi yok. Açık net senin yaptığında söylediğinde karşı tarafın yaptığı söylediğinde açık net ortaya dökülüyor. Melekler tıkır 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 tıkır, hepsini şey yapıyor. Sen borçlusun sen alacaklısın. Tak diyor ne çıkıveriyor. Ana şaşırıp kalıyorsun o zaman. Mutlak adalet te tecelli edecek orada. Mutlak adalet tecelli edecek. Dolayısıyla, dolayısıyla karlısı nedir bunun? Her üstüne talimlerin kitaplarında yazdığı gibidir. Helal etmek dünyadayken. Bir, helal edersen kaç kuruş helal ettin? 50 kuruş. Ya Allah Tanrı 50 kuruşun 500 lira veriyor, 5000 lira veriyor, 500 bin lira veriyor. Hangisi yarlı ya? Öbürü yarlı tabii ki, helal etmek. İki, yarın mahşer günü hesabın görüldü. Hani diyelim ki işte bizim sabahımızda on üzerinden noktayla dört falan geçiyordu. 4.30'u yakaladım. 4.30'u yakaladım. E i̇şte ite kaka falan e neyse. Kurtardım bahçeyi. Eline e, aynı şekilde sertifikanda verdiler. Ama melek de seni bir türlü götürmüyor. demiş ki e niye götürmüyorsunuz? E senin alacağım var. kimle İşte falan da. Ne kadar? 3 gram. Ya ben helal ettim. Madem şu dünyadaydı. E ne zaman sıra gelir? Bin sene sonra. Dünyada helal edecektin yani. Tabii dünyada helal Şimdi, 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 orada... peki peki, peki, peki ona, ona, sıra ne zaman gelecek? E bin sene sonra diyorlar. Tamam mı? Bin sene bekleyeceğim. Üç kral olmak Tamam mı? <laughs> helal <gülüyor> et gitsin yani. Orada, orada yok. Dünyada. O dünyada. Ee, sen 3 e, kilo alacağını helal ediyorsun. allah Teala 3 kilo veriyor yan karşısına. Üç, üç kilo veriyor. Ama ben ya? hakkımı helal edersem onun da yaptıkları yanına kar kalacak. Heh, i̇şte orada yanılıyorlar. Ve e, gelen e, şeyde hep orasını dediğiniz gibi anlıyorlar. Dediğiniz gibi anlıyorlar. E, halbuki öyle değil o. Ben hakkımdan vazgeçtim. Ama Allah Teala yasak ettiydi. Sövmeyi, dövmeyi, başkasının malını gasp etmeyi, Cenab-ı Hakk'ın kanununda hak yasak, hakaret, etmeyi, hakaret etmeyi yasak etmişti. Sen o yasağı çinledin. Ben sadece Allah Teala'nın o emrine karşı gelerek sen kalktın bana zulmettin. Tamam mı? Ben malımı gasp ettin, bana hakaret ettin, bana sövdün. Ben yine daha ince şekilde helal ettim dedim hakkımı. kendim için yaptım bunu. Tabii. kendim, kendim için. Yani. Ben, e, e, onun günahları silinmiyor ki ben helal edince. Silinmiyor. O duruyor. Hatta bir de keyifleniyor. Salak herif. hakkını helal hel etmedi de ne yapacaktı falan. Görürsün sen. <laughs> Öyle derse zaten onu da yazıyorlar. <laughs> tamam, onu da yazıyorlar. <laughs> Görürsün sen. Bahşehir'in önüne bir koyarlar. Hık hık ya. O zaman aklın başına gidecek. Ee, Peki şu hatıra gelebilir. Ee, i̇yi de yani hiç mi telafi olma imkanı yoktur? Yani amel mi? silinir. bin İyad hasidleri gibi ağlayarak yalvararak hak sahipleriyle gidecek yalvaracak helallaşacak. Helallaştıktan sonra ağlayarak tövbe edecek. Allah tövbesini o helallaşmayı o insanlar kabul etti tamam dediler. Ben hakkımdan vazgeçtim, helal ettim. Hadi güle güle dediler. Ondan sonra allah Teala tövbe etti. allah Teala tövbesini kılıp kusuruma Mahşerde öyle bir şeyle karşılaşmaz. Yani adamın hatırına tövbe, helalleşmek ne? Tövbe etmek de gelmiyor, helalleşmek de gelmiyor. E ben sadece helal ettim. Belki duydu, belki duymadı bile benim helal ettiğimi. E efendim onun yanında kar mı kaldı? Ne karı ya? Adam yüklendi gitti. Adam yüklendi gitti. Orada canlı okuyacaklar onu. Orada canlı okuyacaklar. Ancak zaten Mustafa dinin emrini bilmiş olsaydı o kimse gelir zulmettiği kimsenin kapısını çalar. Gasp ettiyse çalar. Hırsızlık yaptıysa hakaret ettiyse özür diler yalvarır yakarır. Ya netice itibariyle biz insanız. Yani baktı adam bana hakaret etti etti. Sonra aynı şekilde geldi. söktüm e, püktüm dedi. Özür dilerim ben dedi yanlış yaptım falan. Adam baktım hani kedi gibi olmuş kedinin önünde fare gibi olmuş neyse e, ağlayacak vaziyette ya bir insansın sen tamam dedi ya hakkımı ettim özrünü de kabul ettim bitti Ya e on sonra gitsin o, bir de tövbe istiğfar edecek bu mesela namaz konusunda da öyle namaz konusunda da öyle ne, nesi öyle e, şimdi kaza kalan namazlar bir kaza edilecek iki işte önümüzdeki hafta cuma son cuma değil mi bu, bu, cuma değil ondan sonraki cuma. Ha, bu cuma değil ondan sonraki cuma. Ramazan-ı Şerif'in son cuması e, namaz diye saatte bir var. E, bu namaz bu namazı kılınca diyorlar ki kaza kalan namaz namaz borçlarının hepsi siliniyor. Değil ya öyle değil o. Saatte bir de, bu e, kendini din adamı zannediyor bir sürü ahmak var. ki Okuyor kafasına göre dayı çekti yükleme yapıyor gidiyor. E millet de lapır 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 onların peşinde gidiyor. Saatte bir değil okumak nefsine ağır gidiyor. Nefsine kolay gelen, nefsine cazip gelen şeyleri yapıyor. Cehennemi yolunu tutuyor. Kendileri bilir. Tercih kendilerine ait. E, sen on seneli kaza namazını bitirmişin Veyahut da üç seneli kaza namazını bitirmişin Tövbe edeceksin. Bu tövbenin kabulü için kılınıyor bu kefareti namaz. Yoksa kaza kalan namazların aynı şekilde sinilmesi yok edilmesi için değil. Kaza kalan namazlar kaza ediliyor. Edildikten sonra da vaktinde kılınmadığı, kaza bırakıldığı için ayrıca Allah-u Teala tövbe ediliyor. Bu tövbenin kabulü için kılınıyor bu namaz. Bunu iyi anlamalı. Bunu iyi anlamalı. Ya ama efendim falan böyle dedi. Git falan at tabi ol. Biz kitaplarda bildirilen naklediyoruz. Kime tabi olursa ona var kardeşim. Tercih sana aittir. Çünkü ben de toprağın altına gireceğim. Ben de Rabbimden korkuyorum. Onun için de İslam alimleri, ehl-i sünnet alimleri, kitaplardan ne bildirirse onu hak ediyoruz. Sen kabul edersin, etmezsin. Hatta söversin, beni ilgilendirmez. Toprağın altına girince herkes Hanya'yı, Konya'yı görecek ve hakikatı anlayacak. Dinleyicimiz e, diyor ki yoğun bakımda e, hatta bitkisel hayatta yoğun bakımda tutulan birisini birisi için zekat ve fitre topluyorlarmış. Ee, bu kişiye verilir mi diyor. Bittisi hayatta şuuru yerinde değil. Şuuru yerinde değil. E, fakirse onun velisi vekili ve ona bakana onun adına verilebilir. Peki böyle toplamak uygun olur mu? Acaba şartları yerine geliyor mu ki? Ya ver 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 ne, veriyorsan ver gibi oluyor çünkü. Türkiye'de bazı dini cemaatler çok yaptı. Bu birkaç tane cemaat vardı böyle. Para toplama konusunda çok mahirdi. Ve Gözümün içine bakıyorsun, o sonra da gülüyorsun. Beceremedik biz, toplayamadık. Allah Allah, köşeyi dönemedik. <laughs> toplayamadık, beceremedik. Adamlar acayip bir O konuda maharetli, becerikli. Böyle taktikler uyguluyorlardı ki. Ben gönüldeyken şahit oldum. Öyle ateş de vuruyorlar ha. Kendi adamların da o cemaatin arasını tek tek yerleştiriyorlar falan. Adam heyecanlandırıyor tam. Tam heyecan doruk noktasına gidiyor. Hemen birisi kalkıyor o zamanlar. Büyük para tabii. Benden beş bin lira. Yanındaki diyor o beş bin verince benim diyor beş bin lira aşağı vermem uygun olmaz. Tamam öbür şey benden on bin lira. Öyle yerleri oturtuyorlar. Benden bilmem ne kadar falan. Şey bittikten sonra cemiyet bittikten sonra o bağıranlar beş bin on bin parayı veriyor. Orada alıyor geriye. Tamam mı? evet <laughs> sen tokat arıyorsun. <laughs> sen tokat Şeyde öğretmenlik döneminde öyle o tip fıkralar falan da hep şey yapardım. Şimdi trene gidiyor. Trenin işte kompartımanı olduğu şey yapıyorlar falan. Böyle imdat kolu var. İmdat kolu var. Şimdi birisi çıkmış, güçlü kuvvet ama öbürsü onun gözünün önünde o imdat kolunu iki çeker gibi yapıyor, yapıyor, yapıyor bir türlü şey yapınmıyor. Böyle yorgun, argın gibi gözüküyor. Öbürsü artık kale yana geliyor, kalkıyor falan. Zaten tekeriyle tekeli bir çekiyor. Kopartma tren duruyor, geliyorlar diyor. Kim yaptı bunu? <laughs> ben yaptım diyor. Hem de tekeriyle. <laughs> <laughs> Adam tabii adam ceza görüyor. Gaza gelmiş farkında değil. Gaza gelmiş farkında değil. E ee, şimdi bu şekilde böyle gaza getiriliyor. Para topluyorlar. Ee, şimdi bu da farklı bir şey. Yoğun bakımda olana zekat düşer mi? E, tamam değil. Fakirse düşer. E peki e, sen 50 gram verdin. Ben de 50 gram verdim. 100 gram. Et zengin. Bundan sonra zekat alamaz ki. Değil mi? Tabii. Bitti. Zengin oldu artık. E nasıl topluyorsun sen şimdi ona? Yoğun bakımdayım. Zekat olmaz, fıtra da olmaz. Ee, yani yüksek miktarda şeyle şeyde fıtra verecek olursa, değil mi? Veya zekat. <laughs> zekat verecek olursa, e, topluyor şimdi. İşte böyle bir hasta var, onun için zekat topluyor. Olmaz be kardeşim ya, zekat ibadettir. Verilecek yerlerde bellidir. O adam yok makında da olsa, nerede olursa olsun. Ama efendim işte bir e, neydi o kan kanseri lösemi dedikleri. İşte ona topluyoruz. arkadaşım teberru olarak verirsin. Ama zekat olmaz. O da bir kurum. Yani mesela lösemi var. Hı hı. O, o bir kuru, kurum. Ama orada yani işi İslamiyete uygun yapılabilir. Üzüldükten sonra şu olabilir yani oradaki kurumdakiler yöneticiler bilmiş olsa fakirlerden vekalet alırlar ama fakir diyecek ki tamam benim adımı almaya bunu da işte dilediği şekilde yahut da e, buradaki yerlere harcama işlerini ikilettim. E, o zaman tamam al onu oraya harcar. E, mesela şey de var e, öğrenci yurtları var. İhlas Vakfı'nın da var mesela. E, o e, vakıf yurtların başındaki görevler bu meseleyi bildikleri için oradaki fakir öğrencilerden, bilen öğrencilerden vekalet alıyorlar. 8-10 tane öğrenciden vekalet alıyor. Ee, diyor ki benim adıma zekat almaya ve bunu da dilediği şekilde kullanmaya seni vekil ettim diyor. Ve böylece <laughs> alıp oraya kullanabiliyor. Böyle olursa kullanabiliyor. Öbür türlü kullanması mümkün değil. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle. Hoşçakalınız.